Aynen.
Onun uçurum azmış biraz. Şeydeki dehşet o. Antep'teki.
Bildiğin yani şey de öteki.
Vay babam vay.
Vay ki ne vay. Hoppa. Osmaniye.
Ay düşeceğim mi?
Ay sen ciddi misin? Zorkun tava. Ya
Geçen hiç mola vermediniz.
mola bozar abi.
Lan nasıl bozar mola?
Bugün zaten benim boğaz şiş zaten.
Mola şey.
Sabah doktora vardım, antibiyotik yazdı da içmedim daha.
Ya. Bu ne içmişsin sen ya? Sen.
Yavaş tempo
Keldaz'a doğru yolculuk başlamış.
Lütfen sen akşam serumu yiyeceksin.
Ömer Bey, ne demek istersiniz bu Godzilla yokuş
nasıl kalmıyor?
Vallahi abi
hakkında?
Hava yemiş de ben şimdiye bakıyorum.
keşke yemek yemeseydik.
Akşamı boş ver.
<laughs> Keşke keşkeler olmasaydı.
İnşallah hava verir de yokuşu çıkarır bilmiyorum.
Aynen. Yemek şimdi bizi zorlayacak.
Ama yenmezse de olmazdı ki. O da var yani.
Olmazdı aynen.
Aşağı kenarda yürünmez, çıkarırsın.
Ben dedim ki aç yürüyelim.
Bugün de böyle olsun.
Dönüşte iyi yaptı.
Bugün de böyle olsun dedik.
<laughs> Aynen canım.
<laughs>
<laughs>
Ha şu dal fırlatma şeyi yapıyorlar ya. Kucaklıyorlar.
Yavaş çekim olacak onu.
Geçen Devlet
Slow motion.
Bayanlar onu çok seviyor abi.
Bahçeli'nin bir şeyini yapmışlar. <clears throat> Gazze'ye giderim diyor ya. Grup konuşmasında. Şey diyor, alo diyor. <laughs> Gazze diye Gebze'ye gelmişsin diyor. <laughs> Konum atın diyor. <laughs>
Ama erkekler çalışıyor. Biri oradan Firdevs miydi? Öteki Hatice miydi?
Korkmayak diye Keldaz yazmışlar.
Yemiş bulduk ki dedi şöyle burnunu kırıştırarak.
Ne dedi abi?
Bir karşıdan çek bizi belki.
Sonbaharı en iyi ifade eden hoppa
Yok şuradan çek.
Yeşil ve sarı.
Ökkeş.
ortam.
Şu arkadan çek ya.
Keldaz 1720 metre. Eğim %0. Ufuk Hoca duy bunu.
Fuat. Şöyle al, şurayı alacağım şurayı.
Öyle olmuyor. Telefon duracak, biz yürüyeceğiz. Öyle daha güzel.
Daha doğal değil mi?
Sonbaharın tam tarifi.
Yapraklar düşüyor abi, hadi. Hadi lan.
Ne yapayım?
Yapraklar düşüyor. Fotoğraf çek işte.
İyi bak, bana bakın.
Hadi bana geri bak bir dakika. Bizi çekiyor. Yaprakları yakala hadi. Bas.
Geliyor.
Az yukarıdan çek de oğlum yol çıksın.
Öyle mi?
Cücük seni trollüyorum bu arada.
Herhalde yani oğlum.
Sorunlanır lan.
Çekenler çekilir. Acı çekenler ne olur? Çekilir.
Biz ne bekledik?
Neyden sen ne oldu?
Hadi de.
Şimdi videoda kamera sabit tutsun. Biz yürüyelim. Siz taşın oraya var. Öyle mi?
İntikal vaziyeti alınacak.
Hadi bakalım.
Al.
Al.
Come on guys. <laughs>
Şöyle aldı tamam mı? Mis gibi kokuyor ya. Oraya göster var ya. Hocam orada ağaç var mı diyor. Şimdi yeşil, yani bunlar ota yeşil diyor. <laughs> Siz ota yeşil mi diyorsunuz? He dedi. Biz ormana diyoruz. <laughs> Zafere inananlar adım adım yürüyor sayın seyirciler.
Yer, Çorum merkezi biraz ters.
Keldaz'a varmazdan önce.
Anladım abi.
Ankara yolu.
He. Bizim orada mesela Çorum merkezi kimse yoktur akrabası.
Son ağaçlar.
Kimsenin yoktur akrabası. Çalışanlar iş amacıyla ya Ankara'ya gider ya İstanbul'a gider.
Keltepe gözükmüştür.
Olunca genellikle akrabalar Ankara'da olur.
Doğru.
Ankara'da çok uzak değil köy. 140 kilometre. Öyle olunca
Bekle bizi Keldaz.
Gel burada da daz nerede?
genellikle Ankara tercih
Az sonra isim tamlaması mı olur, sıfat tamlaması mı olur?
Buralarda biçmişler abi.
Sıfat Sen
Birleşecekler.
Ha.
Evet, birinci kele doğru yürüyüşümüz başladı. Tabii bizim bir kelimiz var, o da burada.
Özkel benim. Benden keli bir daha görecek.
Yes, aynen. Nasıl buldunuz? Keldazları şöyle, dazlakları yani. Şöyle alalım.
Bayrağa gidiyoruz, bayrağa.
Bayrak gözüktü.
Asıl büyük Keldaz'a gidiyoruz. Büyük Keldaz kaçmaz.
Aynen. Zirve 2100. Artık ağaç popülasyonunun bittiği yerdeyiz.
Sonuna doğru gidiyoruz.
Population is over here.
Ardıçlar. Ardıç var mı?
Aşağı bakarsanız denizi görme ihtimaliniz var.
zirvede.
2000 metredeyiz şu an.
Zirvede göreceğiz.
<laughs>
Aa, çekim çek.
Zaten ağır geliyorsunuz ki gerek yok.
O da var koşuyormuş gibi yap.
Oh my god. %27'yi ölçtüm şu an. Ama %40'tan aşağı değil tabii. Nabız 150'yi gördü.
200 vurur bizimki ya.
Özkan Bey nabız ver. İptal mi yoksa null mu yazıyor?
Ölçemiyor.
Birinci kel böyle.
Birinci gel zirve. Oo, zirvelerin adamı Ersin Mart. Oy.
Evet, 2000 metreye hepiniz hoş gelmişsiniz.
Hoş gördük. Aha.
Cücüko. Zirvedir bu. King of the Mountain. Dağların kralı asasıyla dağları yarmaya geliyor. Özkan Bey nasılsınız?
10 numara 5 yıldız.
Patron!
Hadi gel.
Tamam olabilir.
Ve Keldaz zirve gözükmüştür.
Hedef.
Zirveye doğru gidiyoruz.
Hedef zirve. Bekle bizi.
120 metre irtifamız kalmış.
Geliyoruz.
Oh my god. Keldaz varmazdan evvel son yokuşlar. Oo, yağmur bulutları. Buton. Hoş geldiniz.
<laughs> 2000 metre.
Aşağıda bir yayla gözüküyor. O yaylanın adı bir tuhaf bir şeyden mi unuttum.
Kaldıran mı?
Vallahi baldıran mı artık? Bak.
Kaldıran mı?
Fazla da detay veremiyor videoda. <laughs> Özkan Bey davay.
Kaldırım bitkisi var yani çok faydalı onun için.
He.
Dağlarda yetişir.
Bayrağı görüyoruz ama.
Oo, yayla evlerine bak abi.
İşte orası, oraya yayla. Aşağıda.
Ne kadar güzel görünüyor ya.
Özel ve güzel.
Zorkun'la aynı hizada gibi. Zorkun sol taraf.
Başla.
Hey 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 hey!
Bakın sizin o bayraklardan iki tane varmış ha. Hatta üç tane. İyi bak. Üç tane var. Solda da bir tane. Solda bir tane daha var. Aşağıda. Davay davay. Cız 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 cız. Keldaz zirve. Ve Cücük Bey orijinal kel, çakma kelle buluşuyor.
Okaş!
Aho aho.
Okaş!
Ahahaha.
Öldürdün bizi Okaş!
2100 metredeyiz şu an. Cücük Bey ne düşünüyorsunuz? Düldül'den az cana aşağıdayız ama.
Ağrı bu kadar yormadı beni.
Ağrı derken ağrı da
Everest'i düşünüyorum artık. Everest'i düşünüyoruz.
Bence
Kellerin birliğindeyiz bugün.
Şunu.
bura bizi kesmez. Sayın Ökkeş Ersin MART.
Manzaraya bak manzara.
Zirvelere. Bundan sonraki hedef Ağrı.
Aynen hedefimiz.
Ama diş ağrısı ama baş ağrısı.
Baş ağrısı ihtimali yüksek.
Evet, zirveden dönüş. Cücük. Cücük oğlan iniyor.
Küçük beyler ve şürekası.
Aynen. İndik sayılır, bitmiştir. Hop, döndürdüm. Cücüko!
Yokuşu bir dert, inişi bin dert. Ne biçim iştir lan?
Bitmiştir artık. Yani şimdilik.
İniş devam.